Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kamuda çok fazla iş ilanı var. Emniyet Genel Müdürlüğü'nden Devlet Su İşleri'ne, Devlet Su İşleri'nden Milli Eğitim Bakanlığı'na, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan özel hastanelere, özel hastanelerden devlet kurumlarına, devlet hastanelerine. Videonun altına link olarak hepsinin linklerini ekledik. Direkt tıklayıp kamu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu bilgiyi önden vereyim. Videonun altındaki linkler iş arıyorsanız bana göre tam altında yerindedir. Gel gelelim bu videonun konusuna. Hastanelere hastane hizmetlisi, sekreter, işçi, ambulans şoförü ve temizlik personeli alımı yapılıyor. İşkur vasıtasıyladır bu ilanlar, bilginiz olsun. Türkiye geneli ilanlardır bunlar. Hastane hizmetlisi, klinik destek elemanı, temizlik görevlisi, hasta danışmanı, hasta kayıt ve kabul görevlisi, hasta karşılama ve yönlendirme görevlisi, hasta ve yaşlı bakım elemanı gibi pozisyonlarda Türkiye genelinde özel hastanelere alımlar var arkadaşlar. Aynı zamanda kamu hastaneleri de alımlar var. Videonun altına linkleri ekledim. Tekrar tekrar söylüyorum. En az ilkokul mezunu olanlar ve 18 yaşını doldurmuş olanlar başvuru yapabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Peki nasıl başvuru yapacaksınız arkadaşlar? Ona bakalım. Bakın arkadaşlar, şurada ekranı büyüttüm. esub.iskur.gov.tr arkadaşlar. Bu adrese giriş yapıyorsunuz ve kullanıcı adı ve şifrenizi oluşturuyorsunuz. TC kimlik numaranızla birlikte üye kaydınızı yaptıktan sonra ilan no kısmında ya da ilan ara kısmında hangi işi arıyorsanız onu tıklıyorsunuz İşkur web sitesi üzerinden. Örneğin ambulans şoförü, örneğin temizlik görevlisi, örneğin güvenlik görevlisi gibi hangi işi arıyorsanız ara kısmına tıklıyorsunuz. Önünüze şehir şehir iş ilanları geliyor. Bazıları kamu iş ilanlarıdır, bazıları özel sektör ilanlarıdır. Tıklayıp iş ilanlarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videonun başında bahsettiğim kamu iş ilanlarını ekranda da göstereyim size. Bakın, Kartepe Belediyesi 53 beden işçisi alımı var. İMD İşkur'a 3000 iş ve meslek danışmanı alımı yakında eli kulağında gelecek, başvuru şartlarını ekledik burada özel haber olarak. Şu an ben memurlarhaber.com web sitesinin ana sayfasındayım arkadaşlar. Web sitemizi sık sık ziyaret ederseniz bu kamu iş ilanlarını siz de görebilirsiniz. Bak, şu an bakın web sitesinin, tekrar söylüyorum, ana sayfasındayım. Bakın ekranda memurlarahaber.com yazıyor. Arada TikTok'tan çıkın, Instagram'dan çıkın, web sitemizi ziyaret edin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi farklı mesleklerde 218 personel alımı var. En az okur yazar 1853 paketleme işçisi alımı var. Adalet Bakanlığı'nda memur alımları var. 1000 memur alımı, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne polis alımı var. Aile Bakanlığı Devlet Koruması'nda 121 kamu personel alımları var. Bunların hepsinin linki videonun altında var. Bilginiz olsun. Videonun altındaki linklere tıklayın. Bu iş ilanlarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmayalım. Hepinizi videonun altındaki linklere tıklamaya davet etmiyorum, istiyorum. Eğer iş arıyorsanız tabii ki arkadaşlar. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Videonun altındaki linkler sizleri bekliyor.